Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik. Pekmezim vardı. Pekmezden güzel bir tatlı yapacağım, muhallebi yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu pekmezim var. iki su bardağı dolusu su lazım. Ben birisini koydum görmeniz açısından. Arkadaki kasemde de iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta var. Öndeki kasemde de sonrasında üzerine süslemek için ceviz ve e, fındık kırığı var. bir yemek kaşığı da tereyağı lazım. Malzemem bundan ibaret. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar tenceremi ocağıma aldım. Şöyle pekmezimi boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı dolusu pekmezimizi boşalttık. Bir su bardağı su lazım. Arkadaşlar bir su bardağı pekmez, iki su bardağı suyumu ilave ettim tencereme. Burada da iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastam var. Onu da ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Daha ocağımın altını açmadım. Bir önce şöyle karıştırayım. Sonrasında da ocaktan indirmem yakın bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş e, muhallebimi yapıyorum. Pekmezli muhallebimize. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Sonrasında da işte dediğim gibi bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bugün de böyle pekmezim var. Türkiye'den getirmiştim. Ee, onu değerlendirmek istedim. Gördüğünüz gibi artık koyulaşmaya başladı. Arkadaşlarım şöyle yağımı da ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi pekmezli muhallebimiz olmak üzere. Bir daha bir göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi muhallebimiz oldu. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Kaselemi dökeyim. Tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlarım şöyle kaselemi döküyorum. Tekrar göstermek istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi altı kase çıktı. Birazcık soğusun. Üzerine süsleyeceğim. Sunum aşamasını görüşürüz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün kalan pekmezimi değerlendirdim. Şöyle üzerlerinde dediğim gibi ceviz ve fındık kırığı vardı. Bir tanesini şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi güzel tuttu. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.